Bu benim zaten hayalimdi.
Öğrencisine yönelik neler var mesela hocam?
Bu hayalim de sağ olsun onlar da gerçekleştiriyor.
İşte e, Türkçesi, edebiyatı, sosyal bilimleri, tarihi, işte fiziği, kimyası, biyolojisi yapabilirsek ki
Şu an neredeyse hemen hemen bütün hocalarımız videolar çekiyor. Tabii bunlar arasında bizim sevdiğimiz, güvendiğimiz, bildiğimiz insanları size önermekten de asla gocunmayız. Şimdi sosyal medyada e, ben soru çözülmesine karşı. Ha, bu bir e, defterin bir soru bankasından alınıp yapıştırılmışsa o ayrı bir şey.
Yani soru canlı yayın olmuş.
Ama bir öğrencinin kendisine ait bir soru yazarak sizlere soru cevaplamasını sağlamak
Şimdi bunu kaldır. Evet diyeyim. Buradan sahne resim tarayıcı yapacağım bunu. w w w nokta m b vagonlar nokta com w w w nokta m b vagonlar w w nokta com. Browser nasıl çekti bunu ya? Fiziko. O zaman ben bunu kaldırayım. Olmadı. Evet. Evet. Başka bir şey yapayım.